Şu an karavana çöp bidonu işte.
Aa, canım benim buldum.
Buldun. Ya fiyatını da bul. Oho.
Minik minik gel, minik minik. Minik minik. Tamam.
Dumanı götürmeyelim. Duman kalsın burada.
Açıkçası çok bir suç gözükmüyor orada. Yani parayı kasadan almış, 25 milyon almış işte, şeyine göndermiş 18 milyonlu.
Yorulmuş yorulmuş.
Fazla koyma çamurda ha.
Çok şükür kazasız belasız geldik.
İlk yolculuğumuz.
Şimdi tekelimizi bir indirelim önce.
Duman suya girdi. Gel gel. Gel mama.
Duman. Odun aramaya gidiyoruz. Şöyle bir ormanlık alanın içine doğru. Eskiden şurada kamp yapıyorduk ama karavan vardı diye açıkçası şuralardan girmeyi göze alamadım. <clears throat> O yüzden hemen aşağı tarafta kamp yapmaya karar verdik.
Buralarda eskiden vardı odun. Bir bakalım Duman. Kuru odunlar varsa toplayacağız. Duman tabii çok seviyor buraları. Şimdi şöyle kurumuş bir ağaç bulduk. Buradan. Düşmüş ama bayağı bir büyük. Ben bunu nasıl şey yapayım? Ha? Bak, devirelim de biri altından geçer falan. Böyle buradan direkt çürümüş kökünden olduğu gibi yerde. Efendim, yükümüzü aldık. Kamp alanımıza doğru gidiyoruz. Daha tam alışamadık. Bak çay bardağı buradaymış. Sen de çıkardın.
Çay altlarımız da vardı. Niye koymadım?
Nerede? Ya, tam uyumluymuş ha bu bardaklara.
Zehra yemeğimizi koydu üstüne, tabii önden bize 2 tane de kahve yaptı.
Sevgili ablacığımın fincanları. Bunu sana o almıştı. Bunu da bana Mihriban. Karavan hediyesi.
Allah çok teşekkür ederiz tekrardan. Bu güzel karavan hediyeleri için. Biz de konuşacağımız konuları yazıyoruz.
Afiyet olsun.
Yaşadığımız süreci anlatacağız sizlere. Onun şu an hazırlıklarını yapıyoruz. Çok su kullanıyorsunuz efendim.
Aşkım bir şey kullanmadım ki. Senin bulaşıklarını yıkadım.
Nasıl benim bulaşık?
<laughs>
Öyle evdeki gibi yıkama bak. 80 litre su harcamışsın.
Ama harcamadım ki. Bence sen az su koydun, doldurmadın.
Yani full değildi, %80 doldurmuştum.
Bence %30'a falan gelince koruma altına alıyor dedi ya Yakup Bey.
Hı.
Şeyler hani yanmasın diye.
Evet, yani hidrofor yanmasın diye.
Evet.
Şimdi gidip su bulmamız lazım. Evet. Suyumuz bitmişti. 35 litre aldık. 20 litre orada. 15 litre de burada. Toplamda 35 litre. Efendim Zehra Hanım'ın mutfağına hoş geldiniz.
Acıktınız mı efendim?
<laughs> Hem de nasıl. Şimdi kavurmamız.
Akşama kavurma pilav var.
Vay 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 vay.
<laughs>
Benden de sana güzel şarkılar gelsin.
Tamam.
Yemek yedikten sonra.
Anlaştık. <laughs> Kocacığımın canı kavurma mı istermiş?
Vay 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 vay. Şu manzaranın güzelliğine bak.
<laughs>
Bana eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir çık oğlum, bir çık. Evet, sinema sistemimizi.
Sesli olun, ben video çekeceğim. Ya da tam konuşun, ben arkaya müzik açacağım.
Dışarıda hava buz.
Vay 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 aşkım.
Kar yağıyordu biraz önce.
Bence kesinlikle kar havası.
Vay vay vay. <laughs> Kapıyı kapat. Şöyle bir Webasto'nun yakıt durumunu bir kontrol etmemiz lazım. Bayağı bir azalmış. Burası çalışma alanımız.
Hı hı.
<laughs>
Senin çalışma köşen. Işığını açsana.
Ha. Duman, günaydın. Günaydın. Bakalım dışarının durumu ne?
Şöyle bir akümüzün durumuna bakalım. Yani gayet iyi. İki gecedir buradayız. Doğru dürüst güneş de yoktu ama şu an %50'nin biraz üstünde. Dün bayağı bir rüzgar vardı. Çöpleri hep dağıtmış sağa sola. Onları toplayalım. İleride bir çöp konteyneri var. Karavanın yönünü bu tarafa çevirelim. Bir mover olsaydı çok güzel olurdu değil mi? <laughs> Sen bir bak, arkada bir yere değmez değil mi? Sen onu bir kontrol et. Değmiyor değil mi? Süper. Anlamadım.
Ben buradan iteyim, sen orada.
<laughs> Gel buradan böyle vay yana doğru gitti. Lahana kurban sen olmasan var ya, bu iş hayatta olmaz.
Attı.
Efendim Feyzullah Öztek'ten de Allah razı olsun. Allah sayesinde şu an karavanımıza su alıyoruz. <laughs> Dün üşüyordu ama ha. Ne yapıyorsunuz siz? Siz ne yapıyorsunuz siz? Siz ne yapıyorsunuz siz? Gelin. Ay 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 ay.
Ha?
Bunları orada bir kulübe falan yapacağım. Bunları bırakalım. Şeydir.
Kulübe nasıl yapacaksın?
Bir bu tuğlalardan falan yapacağım da o çok kötü ya.
Günah. Senin annen nerede? Birini tutuyorum, ikisi kaçıyor. Hele hele dumanı anneleri sanıyorlar.
Yani şu an alıp götürmek mantıklı olmaz. Anne olabilir. Tamam.
Hepsi dondu.
Ne oldu? Al. <laughs> Şu büyük anahtar.
Hadi hangisi? Olmaz.
Ay. Dur basamağı açayım dur. Çık.
Boş ver, boş ver. Burası çok yapıyor. Ay, ben üşüdüm. Şimdi buradan kalsın, sonra sıkılır tekrardan. Maması da kalmadı. Mamasını da başka anne köpeğe verdik.
Evet, mamasını da evet, bir yine gezinde bir anne köpek vardı, ona verdim.
Şöyle ben idare edecek bir şeyler yaparım.
Ve o.
Ben oğluma aç koymam. <laughs>
Ben akşama doğru tekrar bir uğrayacağım oraya. Anne gelmemişse ben yavruları alıp geleceğim.
Aynen.
Yavruların azından burada bırakalım. Sabah da zaten Diyarbakır'a gideceğiz. Olmadı orada barınağa bırakırız. Öyle yaparız.
Gel oğlum. Her şeyimiz tamam. Akşam mangal yapacağız. Kömür yok. Şu odunları güzelce bir doğramamız lazım ki iyice yakabilip kömür yapabilelim. Ne götürdü? Evet. Akşam için odunumuz hazır. Bu bize yeter. Bir çay, bir çay.
Geliyorum, geliyorum.
Gel oğlum.
Şey pofuduk şey mi?
He.
O da içinde.
Pofuduk da içinde. He. Çakmak unuttun.
Çakmak bende.
Zehra Hanım'ın da mikrofonunu ayarlayalım. Hiç şu an muhtemelen yoğun bir rüzgar vardır ama.
Aynen bunu yap da az ısınak zalimin oğlu. <laughs>
<laughs> Ben biraz şu odunlarla falan uğraştım.
Biz gece burada donarız. Mümkünatı yok. Burada mangal yapamayız. Gerçekten yapamayız.
Gel bakın buraya.
Şimdi bu DJI'nin rüzgarda şeyini test edelim. Açık mı şu an?
Aynen. Ha, şu an açık, evet.
Tamam.
Bu senin çayındır.
Evet, ver.
Ver çakmağımı ver.
Rüzgarda test edelim bakalım sesi ne kadar iyi. Ben çıkacağım. Hazır mısın? Anam anam anam. Duman nasıl kaçtı? <laughs>
Nereye kaçıyorsun sen?
Oğlum. Mamalar yedin mi? Afiyetler olsun. Hala ağzında menemen var. <laughs> Ne güzel temiz bir hava değil mi? Biraz fazlaca rüzgarlı.
Yok yok, dindi o rüzgar ya, o yoğunluk yok artık.
Tabii tabii. <laughs> Demesiyle karavanın rüzgarda uçması bir.
Ya dün akşam sen görseydin böyle bir şey yoktu. Fena bir şeydi ya.
Ben de içeriği topladım.
Hı.
Bulaşıklarımızı yıkayıp karavanımızı hazırladım.
Tamam.
Topladım. Bu da güzel bir aparat ha.
10 numara.
Böyle burada keyif yapmak için iyi.
Yemeğini yap üstünden, çayını yap.
Sahilde gezelim dedim de pek sahil yokmuş. <laughs> Ha, oraya kadar var ama. Karşıya kadar gidelim.
Yalnız bu geri geri manevra olayını çözmemiz lazım.
Çözmemiz lazım.
Büyük dert yani.
Rezalet. <laughs>
Ben miyim o yani?
Hayır ya, karavan gitmiyor ya.
<laughs>
Sen olur musun hiç? <laughs>
Ya tamam diyorsun, şimdi diyorsun ki ben sola kırdım, onun sağa dönmesi lazım. Dönmüyor.
Dönmüyor.
O da sola dönüyor.
Tam tersi yapayım diyorsun, yine olmuyor.
Ha, yine olmuyor. Bir defa da yanlış oldu mu yine ileri gitmen lazım.
Bunu
Dersim dört dağ içinde, Dersim dört dağ içinde, gülü var bağ içinde, Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde.
şu bunun ağzını bana çek. Ağzını benden çek.
Dersimi hak saklasın, bir yarim var içinde. N'oldu aman oldu, n'oldu paşam aman oldu. Sarardı benzim soldu, ağam buradan gideli, bu yerler viran oldu. Paşam buradan gideli, bu yerler viran oldu. Hey Cengiz abi.
Ağzına sağlık.
Şimdi gidip bu yavrulara bakacağım. Eğer anneleri varsa yanında bir şey yapmayacağım. Yarın sadece yemek falan götürürüz. Ama anne yoksa yavruları alacağım. Yanıma yarın barınağa götüreceğim. Bir bakalım inşallah anne vardır yanlarında ya. Of. Hani anneniz? Hani anneniz? Anne burada mı? Şu karınları dolu şu an. Yani yemek yemişler. Yavruları almadım. Çünkü bana karınları tok gibi geldi. Yani toktu ya, şişikti. Sabah gördüğüm gibi değildi yani sabah. Bayağı bir açtılar. Dolayısıyla anne muhtemelen yakınlarda.
Almak istemedim. Yarın sabaha da bekleyeceğim. Yarın sabah da zaten buradan geçeceğiz. Bakacağım duruma. Eğer yavrular sıkıntıysa, anne yoksa yanlarında kendimle götüreceğim barınağa. Vay duman, vay duman. Sen yemeğin pişiyor oğlum. Sabırlı ol. Umarım yanar. Pek yanacağı benzemiyor.
Kırmadan aldım. Hadi hadi. Enerji gitmesin. Hadi sabah donacağız ha.
Efendim uyku vakti geldi. Duman yatma pozisyonunda.
Minder koyduk ama beyefendi alttakini düzeltmeme izin vermiyor.
Minder koyduk beyefendi. <laughs> Yavruların annesini bulduk. Allah, dünden kalma etler falan vardı.
Gel aşkım, gel aşkım, gel aşkım, gel.
Oy ben ölürüm ya, bu kemikleri sayılıyor ya.
Anne zayıflamış biraz.
Yavru poşet yeme, poşet yeme. Onu...
Poşet yeme. Bak o da geliyor yavrusuna bakıyor. Ay yerim ben seni.
Diğer yavrular nerede?
Tamam. O bence onlar orada, bu onun peşinden gelmiş.
Evet.
Ye kuzum, ye kuzum, ye kuzum.
Bitti valla.
Gidelim anneye biraz mama mı getirsek acaba? Bulur mu yemek yolu kendine?
Nereden getireceğim? Şu an eti aldı ya, eti yükseldi, şimdi yer onu da.
Ekmek yemiyor ha. He.
Oy, çok sevindim ya annelerin olmasına.
İyi ya. Ben sana dedim ama anne burada diye. Yoksa onlar öyle böyle kalamazlardı. Onları besleyip geri gidelim.
Evet. Anne ama bir deri bir kemik ya keşke. Ah.
Başka bir şey yok değil mi verebileceğimiz?
Ha?
Yemek, ekmek.
Yok bu kadar.
Hiçbir şey yok.
Yok.
Peynir.
Bu kadar peynir var ama nasıl vereyim mi?
Var. Getir, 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 getir. Getir, getir.
Şey,
Ne var burada?
üzüm var, meyve var.
Yok, meyve olmaz. Peynir olabilir.
Niye ki?
Peynir.
Muz olur.
Yok yok. Yoğurt olabilir. Yoğurt ver. Heh.
Oy anneler anneler.
Sen çek.
Bu yavrusu da peşinde gelmiş. Aha. Yavru bırakmıyor ki yesin. At oraya, at oraya. Şşş, sakin sakin. Yavru da gitmiş ekmek yiyor.
Dur annem dur. Sen çok mu acıktın sen? Dur.
<laughs> Ne hale getirdiler kendilerini.
Muz yer mi onu bilmiyorum ama.
Ver ver soy ver önüne, duman yiyor arada bir.
Duman yiyor valla.
Aç kalmasın da. Evimize dönüyoruz. Bir evimiz arkamızda, diğer evimize gidiyoruz.
Aynen. Çok güzeldi ya valla.
Çok keyifliydi.
O zamandır ilk defa bir kamptan bu kadar keyif aldım.
Kıymetli anılar biriktirdik. Çok güzel bir gün batımına denk geldik.
Evet. Çok güzeldi bence.
Değil mi Duman? Tabii sen o sırada milletin köpeği olmuştun ama gitmiş millete bekçilik yapıyor.
Uzun uzadıya çektim ben. <laughs>
Ayıp be sana, ayıp be sana.
Ya ben de şu bu halini çok seviyorum. Bir patisini atıyor ya böyle.
<laughs>
Ondan sonra yolu seyre dalıyor.